Ticaret Bakanlığı'nın yüklü para cezası ise önümüzdeki
Bak abi bak bak. Bir de devleti suçluyorlar, kötülüyorlar bak.
Ucuz yemesinler dök.
Bak bak.
Tepki göstermiş.
Bak devlet siksin sizi, iyi mi? Bak domatesleri nasıl atıyorlar çöpe bak.
Ve olayı kayıt altına alarak internette paylaşan
Bak hele bak hele. Ondan sonra kilosunu 50 liraya satıyorlar domatesin. Bak hele.
Bu pazarda denetimdeydi.
Her pazarda tamamı kontrol ediliyor. Arkası önü değil. Bir öğleden önce, bir öğleden sonra.
Denetime tepki gösteren bu pazarcı kasa kasa domatesi ucuza yemesinler diye çöpe dökmüştü.
Bak. Bak. Görüyor bak. Ananın amına dök o domatesleri, tamam. Ananın amına dök ki domates salçası yapsın ana.
Girişimi olarak değerlendirdi ve o pazarcılara 1 milyon 400 bin liradan 17 milyon liraya kadar ceza kesileceği açıklandı.
Kahpe çocuğu.
Kalbi olmayanların, vicdan olmayanların cezasını biz vereceğiz.
Bakanlığın vereceği ceza hala değerlendirme aşamasında. Hakem heyetinin kararı önümüzdeki günlerde açıklanacak. Yani belediye encümeninin satış yerlerini iptal ettiği o pazarcılar şimdi bakanlıktan gelecek ikinci cezayı bekliyor.
Senin koynundaki karını sikeyim ben.